Bir çocuk, anne babası ihtiyarlığa ulaşmışken dünyaya gelebilir mi? Bir müjde, yıllar süren sabrın ödülü olabilir mi? Eğer bu tür kıssalar kalbine dokunuyorsa kanala abone ol ve bu yolculukta bizimle ol. İshak aleyhisselamın hikayesi, umutların tükendiği, sanılan bir anda Allah'ın verdiği büyük bir müjdenin hikayesidir. Hazreti İbrahim aleyhisselam uzun yıllar evlat hasreti çekti. Yaşı ilerlemişti, eşi Sare validemiz de artık çocuk doğuramayacak bir durumdaydı. İnsan gözüyle bakıldığında bu istek imkansızdı. Fakat Allah için imkansız yoktu. Bir gün melekler Hazreti İbrahim aleyhisselama misafir olarak geldiler. Onlara ikramda bulundu. Ardından ona büyük bir müjde verdiler. وَبَشَّرُوهُ بِإِسْحَاقَ. Ona İshak'ı müjdelediler. Zariyat suresi yirmi sekiz. Bu haber Sare validemizi hayrete düşürdü. Şaşkınlıkla şöyle dedi. أَأَلِدُ وَأَنَا عَجُوزٌ وَهَذَا بَعْلِي شَيْخًا. Ben yaşlı bir kadınken ve bu da ihtiyar kocamken mi doğuracağım? Hud suresi yetmiş iki. Melekler ise Allah'ın kudretini hatırlattı. اَتَعْجَب۪ينَ مِنْ اَمْرِ اللّٰهِ. Allah'ın işine mi şaşıyorsun? Hud suresi yetmiş üç. Ve Allah'ın vaadi gerçekleşti. Tüm imkansızlıkların ortasında İshak aleyhisselam dünyaya geldi. O sabrın ve duanın boşa gitmediğinin canlı bir deliliydi. Kur'an, İshak aleyhisselamın seçilmiş ve salih bir kul olduğunu bildirir. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ نَافِلَةً. Ona İshak'ı ve Yakup'u fazladan bir lütuf olarak verdik. Enbiya suresi yetmiş iki. İshak aleyhisselam peygamberlik nimetine erişti. Onun soyundan Yakup aleyhisselam ve İsrailoğullarına gönderilen birçok peygamber geldi. Onun hayatı bize şunu öğretir. Allah dilerse en umutsuz anlar bile bir anda rahmete dönüşür. Eğer bu kıssa kalbine dokunduysa videoyu beğenmeyi unutma. Sence bu hikayede en büyük ders sabır mı yoksa Allah'a güven mi? Yorumlara yaz, fikrini paylaş. Bunun gibi ibret dolu peygamber kıssaları için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutma.